Evet. Bugün ayın 30'u. Alanya Kalesi'ndeyim şu anda. Bu videoyu ne zaman yayınlarım bilmiyorum ama evet, 30 Mayıs 2018'deyiz şu anda. Şurada gördüğünüz şemsiyemi çekmek istiyorum. Yani hayatımda hep yağmurlu havalarda şemsiye taşıdım ama burada güneşli havada. Ya şu anda neredeyse gölgelik oldu galiba, birazdan yağmur yağacak. Ondan dolayı. O yüzden de şemsiye almam iyi oldu bence. Alanya çok güzel. Kalesi için bence sadece bir gün ayrılmalı. Her şey şu anda iyi gidiyor galiba. Evet, kaleden iniş yolundayım. Hazır her yer tenhayken gözlemlerimi aktarmak istedim açıkçası. Öncelikle başörtülü ve yalnız gezen bir hanım olduğum için böyle bir garipsendim. <laughs> Yani turistler bana böyle hani yabancıymışım gibi bakıyorlar. Benim gibi bu şekilde pardösülü falan zaten olan kimse yok. Yani görmedim hiç ama hiç yani. İşte teyzeler falan, bildiğimiz <laughs> Muğla'da gördüğüm teyzeler işte şalvarlarıyla falan böyle şeyler. Onlar da böyle hani böyle bir şey, onlar da şaşırarak karşıladılar açıkçası. Yani bence bizlerin daha çok gezip görmesi lazım. Buralarda en azından görmesi lazım. Çantam gösterebilecek miyim bilmiyorum ama İngilizce olarak Ayva İslam yazıyor. İşte Filistin bayrağı var. Bunların da bence biraz böyle garipsenmemde etkili olduğunu düşünüyorum. Tebliğ için <laughs> her yol mübah. Merdivenleri inerken özellikle video çekmek istedim. Çünkü gerçekten çok zor. Şöyle göstereyim. Umarım kameramda düşmeden. Yani bacağımın neredeyse yarısından çoğu diyebilirim. Gerçekten inanılmaz yükseklikleri olan bir merdivenleri var. Bir arkeolog şey dedi, boylu poslu Selçuklular, o yüzden merdivenler bu kadar yüksek diye. Demek ki öyle. Evet, burası Kızıl Kule'nin artık en yüksek yeri. Dışarısı da nasıl görülebilir bilmiyorum ama.
Full deniz. <laughs> Manzaralı bir yer. Evet. Kaleyi de Alaaddin Keykubat Sultanımız yaptırmış. Bu kalenin özelliği, birazdan şurada bir tersane var. Tam olarak şurası. O tersaneyi korumakla ve tabii ki Alanya'yı korumakla görevli askerinde bulundu ve korumakla görevli olan bir kule burası. Sesim gerçekten çok kötü, artık bitmiş durumda. Çünkü hani yemek, su, yani gerçekten ben bayağı bir kötü oldum. Burada geçtiğimiz şeyler böyle bir yerler. Kancası. Kanca mı deniyor, ne deniyor? Vallahi ne dendiğini unuttum artık yani. Çıpaymış. Burada da çıpaların çeşitleri sergilenmiş. Teker teker. Evet. Ve buraya geliyoruz. Wow. Tabii ki hava durumunu, işte günü, saat ve belirlemek için de böyle bir, hatta fotoğrafını çekersem daha. Evet, Alanya bitiş videomu da Tophane'den çekiyorum. Tophane şöyle içi böyle bir yer. Bayağı bir merdivenlerden falan çıkılan bir yer. Şurası tersane. Görebiliyorsak. Burası tersane. Burası top atışının yapıldığı yer. Tersane ile ilgili bir şey söylemeyi unuttum. Buradaki tersane Selçukluların ikinci tersanesi. Ve bu tersanenin bir özelliği var. Daha doğrusu bu tersane sayesinde Alaaddin Keykubat'a iki denizin sultanı unvanı veriliyor. İlki Sinop'ta, ikincisi de burada. Ve Akdeniz'de yapılan ilk tersane de burası. Yani Alaaddin Keykubat'ın yaptığı tersane. Bir daha bir göstereyim size. Yani çünkü yukarıdan biraz daha net görülebiliyor. Biraz önce girdiğim, çıktığım yerler. Dediğim gibi bayağı bir patikadan yürüyerek, <laughs> dolanarak buraya varıyorsunuz. Ben hatta biraz önce yanlışlıkla şu yukarıdaki mahalleye gittim. Yani bunu da yaptım yani gerçekten.
Öyle. <laughs> Peki gerçekten gidiyordum. Yani bu sefer gerçekten gidiyordum. Alanya evet gerçekten görülmesi gereken bir yer. Bir yazarımız şey demiş hani Alanya'yı görmeden ölmeyin diye. Gerçekten Alanya'yı görmeden ölmeyin. Yani Allah nasip etmesin yani. Alanya'dan görmeyi ölmeyi. Öyle ben çok memnun kaldım. Güzel bir geziydi. Dün akşam geldim. Bu akşam gidiyorum. Elhamdülillah. <laughs> Subhanallah, şu manzara gerçekten. Yani Cenab-ı Hakk'ın rahmeti, yani bize olan güzelliği, nimeti. Gerçekten nimet yani. Elhamdülillah.